Türk polisi atasının izinde, halkın hizmetindedir.
Geçirdiğimiz zor günlerde fedakarca mücadele eden kahramanlarımızdır.
Kendini bu ülkenin güvenliğine adayan onurlu insanlardır.
Bugün okuluma güvenli bir şekilde gelip güvenle evime dönebiliyorsam polislerimiz sayesinde.
Gecesini gündüzüne katarak huzur ve güveni sağlayan kahramandır.
Polisler canımızı emanet ettiğimiz en değerli emniyet güçleridir.
Halkın huzuru polisin gururudur.
Gece rahat bir şekilde yürüyebiliyorsam polisler sayesinde.
Polis, adalete açılan kapıdır.
Huzurla uyumanın sırrı polislere olan güvendedir.
Toplum güvenliğinin en temel ögesi polistir.
Türk polisi Atatürk ilke ve inkılaplarının yılmaz savunucusudur.
Polis bir toplumun en önemli değeridir. Varlığı güven ve huzur dolu bir toplum yaratmaktır.
Polis demek toplumun huzuru ve refahı demektir.
Ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü koruyan en önemli güç polislerimizdir.
Türk polisi gücünü yasalardan ve halkından alır.
Gözünü kırpmadan milleti için canını veren bu güzel insanlar asla unutulmamalı.
Geçirdiğimiz zor günlerde fedakarca mücadele eden ve vatanımızın, milletimizin güvenliği için çalışan polislerimize minnettarız.
Ülkemizin dört bir tarafında büyük bir özveriyle çalışan ve bu uğurda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan, milletimizin huzur ve güvenliğini sağlayan Türk Polis Teşkilatı'nın haftası kutlu olsun.